Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için sofralarınızı renklendirecek, yapımı oldukça kolay ve zevkli patates topları hazırlamak istiyorum. Görüntüsü ve pratikliğiyle sizleri kendisine hayran bırakacak muhteşem bir tarif. Şimdi hemen patates toplarımızın yapılışına geçelim. Kabuğunu soyup küp küp doğrayarak haşladığımız üç adet patatesi uygun bir kap içerisine alalım. Sıcakken üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, bir küçük kase kaşar peynir rendesi, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberi ekleyerek patates ezicisi veya bir çatal yardımı ile güzelce ezelim. Patateslerinizin daha kolay bir şekilde ezilmesi için sıcak olmasına dikkat edin. Püre haline gelen harcımızdan elimizle parçalar alalım. Yuvarlayarak şekil verelim. Tüm harç bitinceye kadar bu şekilde devam edelim. Son olarak hazırladığımız patates toplarımızı ince kıyılmış maydanoza, susam çörek otu karışımına veya rendelenmiş havuca bulayarak servis tabağına alalım. Siz patates toplarınızı dilediğiniz büyüklükte hazırlayarak farklı sebze veya baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Kırmızı pul biber, dereotu, mor lahana, sadece susam veya sadece çörek otu ile de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Renkli patates toplarımız servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Şık sunum ile davet sofralarınızı süsleyecek bu lezzetli tarifi sizler de mutlaka deneyin. Çat kapı misafirlerinize hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz pratik ve lezzetli bir tarif, asla pişman olmayacaksınız. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.